Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Doktor. Bugün sizlerle birlikte kale savaşları yapıyoruz ve yanımda Bay Doktor var. Hoş geldin aşkım. Ay bak oraya saklanmış.
Hoş buldum, görüyor musun la beni?
Görüyorum tabii, ağacın arkasındasın.
Of ya. Bütün mucizevi şeyler gitti şu an ya.
<laughs> Ne alaka?
Ana senin resmin var la orada iki tane.
Senin de var. Bak.
Bakayım.
<gasps> Ya ne yaptın? <laughs> Ve karşımızda da Elmas Adam var.
Öldüm ya, of ya.
Hoş geldin Elmas Adam.
Abi ne yapıyorsun?
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Beni buraya kim getirdi? Beni oraya geri götürün çabuk. Roket moket verin bana. Uçak muçak verin.
Vur aşağı düşsün.
Hayır hayır hayır, sakın sakın sakın. Ağzını burnunu kırarım elmas adam.
Vur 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 vur.
Sen oraya nasıl gideceğim?
Bir dakika, ben kendim oraya giderim. Arkadaşlar bu sizin için.
<laughs> Ya inanmıyorum sana.
Ben Süpermen'im aşkım, sen bunu bilmiyor musun ya? Bu arada videoyu beğenin arkadaşlar. Abone de olun. Yazık kız 220 binde kaldı ya.
227 bin oldum.
He, 7000 kişi daha gelmiş. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım.
Baş. Aha. Bende sandık var.
Bende kazma var.
Enayiler, bende sandık var. Aha kazma.
Bende de var.
Oo, sınırsız elmasım var yemin ederim.
Benim de o herkeste var.
Bende de var.
Sizin de mi var?
Çerez mayonez.
<laughs>
Ya elmas adam bekle, ben sana çerezi mayonezi göstereceğim arkadaşlar. Elması kafasından vuracağım şimdi, izleyin.
Bakalım bu bize ne?
Vuramam ki.
Oo, hemen
Vuramam mı? Aha silahları buldum. Tamam elmas, bittin sen.
Artık vuramam.
kendine koruma
<laughs>
Kendine koruma yapıyor.
yaptı.
Hayır ya, kır onları, yasak arkadaşlar.
Hayır hayır.
Kuralları ihlal ediyorsun. Evet.
İhlal etmiyorum, ihlal etmiyorum.
İyi elmas, ilk sana geleceğim. İyi izle şimdi.
Ama öyle
<laughs> Beni unutun. <laughs>
Elmas, onları kırmazsan seni öldürürüm.
Tamam kırıyorum.
Hepsini kır.
Ya niye kırıyorsun?
Aferin. Lan Pofuduk'un ne işi var ortada?
Kırma kırma.
Bayan doktor görmüyor musun Pofuduk'u?
Anne.
Bana vurma, dur bir saniye. <laughs> Pofuduk, ama ben anlatacaktım, anlattırmadınız ki.
Ne bileyim ben, Pofuduk ne alaka lan?
Mami Pofudi'yi kaçırdı. Pofudi'ye konuşuyor.
Pofidik kim ya? Pofuduk ha. <laughs>
Onu kurtaracağız.
Pofuduk'u ben kurtarırım o zaman.
Evet.
Ben gidiyorum Pofuduk'u kurtarmaya.
Hayır dur. Ama bizle de savaşacaksın. İlk kim kurtarırsa.
O zaman ben kurtarmaya gidiyorum.
Döverim ha sizi. Ben kurtaracağım. Pofuduk benim kızım.
Tamamdır. Bunu da alalım. <laughs> Ver bakayım.
Ne alsam ki?
İyi bir kazma vermiyor mu bu Mahmutlar? Bakayım bir.
Ne alayım?
Vermiyormuş. Lan!
Ana param yetmiyor.
Ben sıktım. <laughs>
Şş, bir daha sıksana delikanlı.
Hazır çekmiş.
Ağzınızı burnunuzu kırarım ikinizin de. Aa mermim bitti la. Mermi ne kadar bakım? Hih, mermi ucuz, süper.
Ana benim de.
Mermi ucuz za.
Bende her şey çok pahalı.
Bende de ya.
Bende de pahalı, ben kendime zırh aldım ama siz fakirsiniz. <laughs> Allah'ın fakirleri.
Ben de silah aldım.
Göreceğiz şimdi fakir kim.
Arkadaşlar bu arada Alperen Sağlam kanalında yeni Şahin videomuz var. Bayan doktora Şahin'de araba öğreteceğim. <laughs> Araba sürmeyi.
<laughs>
Bakalım öğrenebilecek miyim?
Tofaş Şahin.
Onun vitesi çok zor atılıyor diye biliyorum. Direksiyonu da çok sert.
Evet arkadaşlar, o yüzden Alperen Sağlam kanalında takip edin. Bayan Doktor'un gerçek yüzünü orada görebilirsiniz. Abone de olun ha.
Hayır hayır.
100.000 olacağız.
<laughs> Hayır hayır, ben direkt benim yüzümü görmeyin.
Görün görün ya, hepsini göstereceğim.
<laughs>
Za. <laughs> Bu arada fakirin yüzünü de görmek istiyorlar, onu yakın zamanda.
İlerleyen zamanlarda belki.
Yo göstereceğim, söz verdim. Aha bayan doktoru öldürmem lazım.
Ben niye sıkamıyorum bu çocuğa? Gel buraya.
Şöyle yapalım. <laughs>
Değmiyor hiçbir silah. Bu silah bozuk.
Ben Matrix'teki adamım. Beni vuramazsınız.
Küçül de cebime gir aşkım ya.
Vallahi benim zırhlarım var, sizin yok. <laughs> Enayiler. <laughs>
Seni öldüreceğim abi.
Bekle.
Hiçbir şey yapamazsın Elmas.
Öleceksin, kalacaksın orada.
Şunları da kıralım. Ya ben zırh hala almadım ya. Çok pahalı.
Ezik, çerez, mayonez, çerez, mayonez.
Bu arada arkadaşlar Elmas Adam'ın kanalında abone olmayı unutmayın. O da güzel videolar atıyor.
Yo, abone olmayın. Elmas'a abone olmayın arkadaşlar.
Niye?
Öyle.
Çok güzel videolar
<laughs>
<laughs>
atıyor bence.
Bu oyunu kazanırsa abone olun arkadaşlar.
Tamamdır.
<laughs> Şimdi kaybedecek. <laughs>
Şimdi ortaya hemen bir tane yol çekelim.
Bakayım buraya kadar gidiyoruz mu?
Bakayım oraya yap.
Ya bu Mahmut, fakir Mahmut ya. Ana, baltam kırıldı. Baltam diyorum, kazmam kırıldı.
Yenisini yap elmastan.
Ortaya gidiyor.
Beni vuramıyorlar ya.
Geçme.
<laughs> Ağaç var orada. Ağacı kır da kendine çubuk yap. Elmas ondan ben söyleyeyim. Çerez mayonez, çerez mayonez.
Neyse.
<laughs>
<laughs>
Ne gülüyorsunuz da, çok mu komik? Hayır.
Eğer ya.
Ya koskoca Bay Doktor'u öldürmeye mi çalışıyorsunuz? Bekleyin siz, bekleyin.
Ben çerez böyle.
Bir sürü elmas bloğu koyayım şöyle.
Çerez mayonez.
Bu arada elmasın aklı olsa adasındaki elmasları kırar. <laughs>
Niye kırayım ki?
64 tane elması şans bloğu veriyor. Alsam mı ki? Bende hiç şans yok ya.
Abla ondan TNT çıkar sana.
Şöyle. Allah! Hayır!
Aa, düştü.
<laughs> Öldürdüm, öldürdüm.
<laughs>
<laughs> Nerede kadar kullanmadım.
Sizi var ya, siz bittiniz, bekleyin, siz bittiniz. Ben bu yolu çekiyorum, bekleyin. Elması öldüreceğim ilk başta arkadaşlar.
Hayır.
Öldüremezsin ki.
Hayırdır ya, neyini öldüremeyeceğim?
Aha full zırhım. <laughs> Bakalım başka ne satıyor?
Ben kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum.
Bundan da
Ben tamamım ya. Ben blok var mı? Blok alamıyoruz. <gasps> Blok alamıyoruz.
yok alamıyoruz. Kazmamızı. Abla sende zümrüt mü var?
Adamdaki <laughs> Aşkım aşağı düşürdüm.
Kime?
Elması.
Niye?
Ya ama ya.
Ortaya gitmeye çalışıyordu.
Gidebilir.
Gidemez.
Gidebilir.
Gidemez, göndermiyorum. <laughs>
Bakalım şöyle bir. Ne alalım? Bir daha. Gel bakayım buraya.
Aşkım merhaba.
Merhaba. Ey dokunmayın çok fena.
Merhaba.
<laughs> Dur. Aa!
Bay bay.
Ya hayır.
<laughs> Ya bakkalda aşkım.
Yo. Sen bittin oğlum.
Arkadaşlar benim gibi pro olamaz bunlar ya.
Tamamdır.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Yo, hiçbir şey yapamazsın ki. Böyle.
Sen şimdi naneyi yedin, bekle.
Tamamdır. Mahmut'tan şunu da alalım.
Ne aldın elmas?
Ya abi AK'nin mermisini aldım ya.
AK mi? Tamam, şunları da kıralım. Hi hi hi. Bayan doktor da ortaya gideceğini sanıyor. Düş bakayım aşağı.
<gasps> Ya. <laughs> Sen beni nasıl görüyorsun hemen ya?
Ya ben proyum aşkım. Ben çok iyi bir oyuncuyum. Maşallah deyin ya.
Maşallah.
Tamam, bunu da alacak şimdi. Elmas bitti, sen geliyorum oğlum. <laughs>
Gelemem ki, öldürürüm. Bende bir kılıç var abi, çok güçlü.
Düş aşağı.
Az kalmıştı ya.
Oh be.
<laughs> Bir daha bana vurursan seni gelir parçalarım orada.
Hiçbir şey yapamazsınız. İkiniz de keserim. Bey.
Kesemem ki. Ben ölmem.
Keserim. Hadi gelin, hadi gelin, hadi gelin. Yiyorsa gelin.
Hasar alıyor mu abi?
Yo. <laughs> Basma ya.
Nasıl ya?
Oğlum ben asker zırhlarım var. Görmüyor musunuz? Çelik yelek var bende.
Anladım. Bir 32 tane lazım bana. Kaç oldu?
Elmas adam vur vur, Bay Doktor'a vur.
20.
Düşür onu, düşür. Ya düşür.
Aa, hasar yemiyor ya.
<laughs> Ne oldu? Hadi geçsene ortaya hadi. Korkak seni, öleceksin. Öleceksin bayan doktor.
Aha. At buldum.
Vurdum.
<laughs>
Vurdum. Aa!
Elmasa bak ya, kendini bir şey sanıyor ha.
<laughs> Pofudu ben kurtaracağım.
Vur şuna vur. Geliyor sana. Aa, yes, düşürdü.
Aşağı düşürdüm. Bir kere mayonez.
<laughs> Çerez mayonez. Pofuduk merhaba.
Ya ikiniz de bana dalıyorsunuz. Elmas düş. Aha aşağı düşmüyor. Hile var bunda.
<gasps> Ya ya.
Aha pofuduk.
Öldürdü Pofudu. Pofudu öldürdü.
Pofudumu
Öldürmedim.
Kaybetti.
öldürdü. Pofudumu öldü.
Diskalifiye oldu. Evet.
Hayır hayır.
Evet.
Hayır öldürmedim.
Öldürdü.
Sen öldürdün.
<laughs> Elmas adam elendi.
Hayır şey öldürdü.
Elmas adam elendi.
Elendin, elendin, elendin.
Abla Bay Doktor öldürdü.
<laughs> Ben öldürmedim.
Bay Doktor öldürdü.
Vallahi yalan söylüyor.
Kucağıma aldım, öldü. Bay Doktor öldürdü.
Yalan söylemeyin ya. Bu kadar yalancı olunmaz arkadaşlar ya. Aha, aha yine öldürdüler.
Pofuduk gidiyorum. <laughs>
Kucağına mı aldı o? E ben burada kaldım. Dur.
Pofuduk yok.
Geldik senle baş başa kapışmaya aşkım.
Dur, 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 dur. One minute.
Gel buraya gel. Kim kimi öldürürse hadi. Katanam var. <laughs>
<laughs> İnanmıyorum. Aşağı düştüm ya. Sen bana çok kötü vuruyorsun.
Vuramaz ki, vuramaz ki. <laughs> Vuramaz ki, vuramaz ki. <laughs> Vuramaz ki, vuramaz ki. <laughs> Gelsene hadi yiyorsa hadi gel.
Abi ben Skywars oynamasını biliyorum ha.
Bittin lan elmas adam, gel lan buraya.
Ya sen bittin, gel buraya. Vuram sana.
Gel buraya, gel buraya.
<laughs>
Silah sıkıyor, silah sıkıyor. Yiyorsa gelsene erkek erkeğe hadi. Gelemezsin değil mi?
Gel.
Gelemezsin.
Gel. Gelirim tabii ki de. Öl bakayım.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Ben kazandım.
Ben bay doktorum.
Pofuduk benim
Pofuduk yok.
Nasıl?
kulemde. <laughs>
Ya abi hep senin yüzünden ya.
Nasıl sen kazandın? Kazanamazsın, hayır ya. İzin veremem ona.
Pofuduk nereye gittin? Kaçtı. Ben ama kazandım, getirdim kuleme koydum. Vurma. <laughs> Ben kazandım.
Aa, pofuduk bende. Aha bende.
Gel buraya, kim kazanmış görür.
Aa pofudukla düştüm.
Ya.
Aha. <laughs> İşte piri olmak böyle bir şey arkadaşlar. Elmas adam şeyi öldürdüm bayan. Lan.
<laughs> Bir kere Pofuduk benim kulemdeydi. Ben kazandım.
Evet.
Siz orada dövüşürken.
Yorumlara yazsınlar o zaman. Ben hile istemiyorum. Bana ne?
Tamam. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Ben Pofuduk'u kucağıma alıp kuleme getirdim ve ben kazandım. Bunlar bana ısrarla hayır yalan bak bak.
Yalan söylüyorsun. Aa Pofuduk geri gidiyor.
Boyuna.
Pofudu'yu izleyin. Pofudu'yu izleyin.
Aha bayan doktoru öldürdüm.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Gel buraya gel. Ağzını burnunu kırdım.
Ya.
Bir şöyle yardım et. Kaç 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 kaç.
Geliyorum, bekleyin bekleyin. <laughs> Pofuduk hadi hadi gidiyoruz, oyunu biz kazanıyoruz.
Gel buraya gel.
Görüşürüz.
Hayır, oyunu ben kazandım ya. Pofuduk benim ilk başta kulemdeydi.
İşte bu.
Hayır, hayır.
Pofuduk benim kucağımda. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. Za ben kazandım.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Bırakın peşimi. Pofuduk var kucağımda, bırakın.
Yatağını kırdım. Al, al.
Yatak önemli değil. Önemli olan pofuduk aşkım.
Ya Pofuduk al. <laughs> Ya bu dur. Bak.
Gel sen de sen de.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize bakın ve de bay bay.